Adım Nisanur Erken. Mehmet Akdoğan Ortaokulu yedi E sınıfında okuyorum. Atıkların Renkli Dünyası projesiyle geri dönüşümün önemini öğreneceğiz.
Adım Elif Çekiç. Mehmet Akdoğan Ortaokulu yedi E sınıfında okuyorum. Atıkların Renkli Dünyası projesi sayesinde Web iki sıfır araçlarını kullanacağız.
Adım Ayşe Bektaş. Mehmet Akdoğan Ortaokulu yedi A sınıfında okuyorum. Atıkların Renkli Dünya projesiyle kültürümüzde israfın yerini öğreneceğiz.
Adım Ayşenur Karagöz. Mehmet Akdoğan Ortaokulu yedi sınıfında okuyorum. Atıkların Renkli Dünyası projesiyle atıklarla neler yapılabileceğini öğreneceğiz.
Adım Emin Oral. Mehmet Akdoğan Ortaokulu yedi E sınıfında okuyorum. Atıkların Renkli Dünyası projesiyle geri dönüşümün ülke ekonomisine katkısını öğreneceğiz.